Merhaba. Yataktayız. Çocukları yatırıyorum. Şimdi kendimin üçüncü toplam beşinci I Q testini yapacağız. Ben iki tane, Batu abi iki tane yaptı şimdiye kadar. Şimdi başlamadan bir kendimi gösterdim. Bundan sonra ışığı kapatacağım. Sadece I Q testi göreceksiniz. Kısacası offizielle I Q test diyor. Deutschland genauester I Q test online. Almanya'nın ta-, tanınmış, e, en doğru I Q testiymiş bu. beş bin yüz elli üç kişi bugün yapmışlar bunu. yüz dörtmüş şeyi, ortalaması.
otuz soru varmış.
Testin otuz soru var. Ekstra vergleichen Sie Ihren I Q mit der Familienmitgliedern. Neyse ailelerini yapabiliyorsun. seksen beşten yüz on beş arası yüzde otuz dört insanların. Yani daha doğrusu seksen beşten yüz arası yüzde otuz dört, yüzden yüz on beş arası yüzde otuz dört, yüz on beşten sonra yüz otuza kadar yine on dört prosent, yani yüzde on dört. yetmişten seksen beş arası yüzde on dört. Yani elli beşten aşağı oldu mu yüzde sıfır nokta bir, sıfır, yüzde sıfır virgül bir, elli beşten yetmiş arası yüzde bir virgül dokuz ya nokta dokuz, yüzde otuz ile yüz kırk beş arası bir nokta dokuz, yüz kırk beş ve sonrası sıfır nokta bir ya da virgül bir. Tam göremiyorum buradan. Ha, virgül bir, evet. Yüzdesinden yani yetmişten aşağısı ekstrem, e, kötü. yetmiş seksen dört yani kötü, kötünün iyisi diyelim. seksen beş ile yüz on dört durchschnittlich diyor. Yani ortalama o oluyor zaten herhalde. O yüzde on beş, yüz on beş ile yüz yirmi dokuz oldu mu überdurchschnittlich oluyor. Yani ortalamanın üzerinde oluyor. yüz otuzdan yüz kırk dörtte begabt diyor. Yani başarılı, becerili diyor herhalde. yüzde kırk dörtte hochbegabt diyor. Yani o da aşırı becerili. Yani artık bir dahi, deha oluyorsun galiba. Bakalım biz ne çıkacağız. Ben birinde doksan sekiz, öbüründe yüz sekiz mi? Çıkmaya çıkmıştım. Batu birinde yüz, birinde yüz dört çıkmıştı. Şimdi benim yüz sekiz mi? Tamam, bu da şimdi benim üçüncüm. Şimdi tamam, buraya basıp başlayacağım. Kendimi kapatıyorum. Işığı da kapatıyorum. Herkese iyi seyirler. Hadi uyuyun oğlum siz.
Kızım hadi Batap çocuğu rahat bırak, uyusun şimdi hadi.
Yapıyorum.
Batap tamam oğlum. Batap sen bir dur oğlum, uyumaya çalış. Hangi kelimenin anlamı uymuyor diyor. Bir dakika bakmam lazım. Ben kısacası şunu anlatayım hemen. Şimdi burada verdim bile cevabı. Hangi kelimenin anlamı uymuyor yani. Üçünün anlamı aynı. Yani aynı anlama çıkıyor. Birisinin çıkmıyor. Schätzen, messen, abschätzen. Bir de sich entwickeln. Sich entwickeln bambaşka bir şey. Neyse basayım şimdi sana anlatırım.
Kızım. Bunu bilemedim ya. Bir saniye. Ya yapmayın da çocuğum ya. Bata bak, olmazsa sen git buradan Bata bak. Welche Dominostein fehlt? Hızlı gitti ya. Neyse bunu yapalım.
Exakt und korrekt. Kızım tamam. Batu Allah'ını seviyorsan bak gidersin ha.
Ben ne yapayım? Herkes burada bana bakıyor.
Batu abi bak yeter diyorum oğlum, anlamıyor musun? Batu abi çık buradan. Çık. Batu abi çıkar mısın? Bak senin yüzünden şeyi de yapamadım var ya. Çık buradan Batu abi. Hadi.
Görüyorum ama bana bakmaması için bunu altına
Batu abi şimdi bitti mi sen görürsün. Bir dakika tamam abi, bunu bitireyim bir. Kızım yat yat kızım, abi gitti yat. Kızım dursana. Kızım yatar mısın kızım? Kızım. Allah'ım sana sığındım ya. Sizin yaptığınız da bunu yapan da suç. Bu ne ya? Kızım. Bilmiyorum. Şansı yapıyorum artık. Der Tabelle befindet sich genau unter dem einundzwanzig. Kızım bir durur musun?
Kızım. Kızım Allah'ını seviyorsan bir dur da. Bir dur bitireyim daha şurada bir kızım. Ondan sonra ne yapıyorsun ya, tamam. Allah Allah. Kızım niye böyle yapıyorsun ya? Yatar mısın kızım? Hadi. Yatar mısın? Bak kızıyorum ama ha. Kızım bir dur daha ya.
Pıs. Ne bileyim ya, bu nedir ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan çocuklar var ya. Ne Batı rahat bıraktı ne kızı rahat bıraktı ya. Nasıl yani? Ihr Ergebnis liegt weit über dem Durchschnitt. Herzlichen Glückwunsch. Yani kısacası diyor ki sonucum e, weit über den Durchschnitt diyor. Yani çok iyi diyor. E, neymiş sonucum? Yani çok iyiymiş mi? Allah Allah. Bakacağım şimdi. Bir saniye. Nasıl yapacağım ben bunu? Kızım yatsana ya. Bir dakika.
Şöyle yapıyorum bunu. Böyle ve böyle. İkide bir kafamda bu var. İkide bir kafama bu geliyor. O yüzden zamanı kaçırdım. Birkaç tane cevap bile veremedim. Bastım ama kabul etmedi cevabımı. Ah kızım ah. Ben şimdi nasıl yapacağım bunu ya? Buna sorsam über den Durchschnitt diyor. Yani normal ortalama insanlardan çok daha iyiymiş, yüksekmiş. Ama kaç yazmıyor şu an. Yani ben bu şekilde şu anda bu, bu kadar savaş verirken çocuklarla bunu böyle iyi yaptıysam ne diyeyim vallahi. Bak nasıl öğreneceğim ben bunu? Ben bunu yapayım önce. Ondan sonra açacağım tekrar. Vallahi burada bir oyun var sanki. Burada üç doksan diyor. Bu sertifikayı almak için diyor. Bana diyor ki Ergebnis diyor ist über den Durchschnitt diyor. Liegt weit über den Durchschnitt diyor kısacası. Burada göstereyim. Überdurchschnittlich yüz on beş ile yüz yirmi dokuz arası. Bu daha doğrusu durchschnittlich seksen beş ile yüz on dört arası. Bende de diyor ki liegt weit über dem Durchschnitt. Yani herhalde yüz, yüz on beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş falan olması lazım o zaman. Yani bun, buna bakarsan ama bana vermiyor bunu. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada para ödemeniz lazım. üç doksan diyor ama küçüklere yazmışlar ki otomatikman bu e, bir saniye bir anlaşma oluyormuş. Küçük yazmışlar bir de on dokuz doksan diyor. Sonra her üç ayda bir uzatılıyormuş. Yani insanları bayağı güzel bir kazıklıyorlar burada. Yani kısacası ben burada sonucumu herhalde alamayacağım gibime geldi. Ama aslında e-, e-, posta adresimi verdim. Normalinde belki de postama da gelebilir. Bakın burada biri var doksan sekiz yaptım. Çok iyi sanıyor kendine. Biri yüz dört yapmış. yüz sekiz yapan var. yüz on yapan var. Ben bunların hepsinden daha yüksek, yüksek yapmış olmam gerekiyor. Ama bu zorlukta yaptım yani bir de bunu. Çocuklar rahat bırakmadı. Kimisinde de sonucu bildim ama basamadım son saniye ve al, al kabul etmedi bastığımı. Ha, belki de yanlış basacaktım bilmiyorum ama en azından basacaktım bir şeye.
Bu sorulardan da olduğu için biraz daha zordu aslında diğerlerinden. Yani sadece mantıklı düşünmekle bir alakası yoktu bunun. Biraz daha zordu. Ama anladığım kadarıyla bunu çok iyi bitirdim. Ama bir şeyim, sonucumu alamıyorum şu an. Bir e-mailime bakayım ben. Belki e-mail'e gelmiştir. Olmadı. Neyse. Bugün beş bin yüz elli üç kişi yapmış bunu. Durchschnitt yani ortalaması yüz dört yapmış hepsi. Ben de bu ortalamadan çok daha yüksek yapmışım. Weit über diyor çünkü. Ama sonucumu bula-, alamadım. Gerizekalılar. Bakın bu yüz yirmi yapmış. Bunlar starlar. yüz yirmi yedi yapmış. Hadi ben de bununla kadar yapmışımdır ya. Yani Brad Pitt, Brad Pitt'ten daha iyi yapmışım. Bu kesin. Neyse bu kadar da yapmamışımdır herhalde. Ya gerizekalılar ya. Sonucumu vermediniz ya. Devletlere göre. Bakalım Türkiye nerede? Türkiye'de galiba I Q seviyesi diye bir şey yok. Burada yok en azından. Allah Allah. Çin'e bak yüz altı. Japonya yüz dört. Mongo, o Mongolia yüz. Moğolistan. Hollanda yüz. İsviçre yüz. Vereinigte Staaten doksan sekiz. Hmm. Bu değil de şimdi ben benimkini nasıl bulacağım yine ya? Aa, buldum. Tamam, bir saniye. Acaba ne yapabilirim ya?
Neyse bulamıyorum. Burada bitireyim ben. Kısacası bunu iyi bitirmiş oldum. Yani yüz on dörtten fazla olduğu kesin. Çünkü weit über diyor. Durchschnitt demek oluyor ki bayağı üstünde. Yani yüz yirmi yüz yirmi beş falan da olabilir. Tam bilmiyorum. Kısacası yine çoğaltmış oldum. doksan sekizden yüz kaçtım. İkincisinde yüz on dört mü? Neydi artık bilmiyorum. Bu kez onun üzerine çıkmış oldum. Yaptıkça daha da I Q'mu yükseltiyorum. Bakalım zeka seviyem yükseliyor. Herkese hayırlı akşamlar.